Arkadaşlar, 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 bardak yürüyüşüne katılan misafir arkadaşlar, ekosder Birliği, lütfen farklı silahlar kullanmayacağız. Amacımız çevreye ve verilecek olan zarara tepki göstermektir. Burada farklı söylemlere izin vermeyeceğiz. Lütfen, amacımız toplumsal bir faaliyet. Amacımız toplumsal bir tepki. Eğer içinizde siyasi bir argümana sahip olan arkadaşlar varsa lütfen bu alana sahip olun. Birbirimize yardımcı olalım. Tek amacımız hereke çöp olması. Lütfen teşekkür ediyorum. Hereke kimsenin çöpü değil. Hereke kimsenin çöpü değil.
Ya Ahmet abiyle gidiyor. Göstericiler ve teyze. Teyze var ya orada.
Elif Ba'da duydum hereke. Sonra trenle geçti yolum. Halıda nakıştı duyduğum hereke. Yollarından geçtim. Kat kat, aşağı ve yukarı hereke. Gündüzünde tenha koşturmalar var hereke. Gecende deniz sessizliği. En güzel sende var hereke. İnsanı meftun eden deniz, şehir ahengi.
En güzel sende var. Sabahında gözler sisli, akşamında yorgun ama ümitli. Sana en büyük haksızlık gelip geçmek hereke. İnsan gelip de sende kalmalı ve adın diyar diyar her yerde yazılmalı hereke. Ne güzel söylüyor şairimiz, değil mi? Adın diyar diyar her şehre yazılmalı.
Ve yetkililerden bir an önce cevap beklemekteyiz. Bizim durmaya niyetimiz yok. Bu çöp tesisi ve cüruf belasını bölgemizden silmedikçe de durmayacağız. Gerekirse Cumhurbaşkanı'na kadar gideceğiz. Bizlerin tek istediği yaşanabilir bir hereke. Belki bazılarınız soruyordur, neden şimdi? Çünkü bu bizim son şansımız. Bu çöp tesisi yapılırsa bölgemizin tek güzel yanı kalan havamızı da kaybedeceğiz. Ve artık bizler kaybetmek istemiyoruz. Tamam. Bu, bu çöp arıtma tesisi Uzunpınar'a üç kilometre, Hereke'ye üç buçuk kilometre mesafededir. Kimse bana diyemez, sizler bundan etkilenmeyeceksiniz. Bizler iki bin dokuzda Tüpraş'tan kalıcı konutlara dökülen kimyasallardan sonra kanser oranımız bölgemizde yüzde otuz arttı. Ve maalesef bebeklerimiz doğarken kalbi delik veya engelli doğmaya başladı. Bir tarafımıza kalıcı konutlara dökülmüş bu kimyasallar, hemen karşısında cüruf belası ve üç kilometre kuzeyinde de çöp arıtma tesisi kurulmaya çalışılıyor. Söyler misiniz? Hangi canlı böyle bir ortamdan zarar görmeden çıkabilir? İçimiz kan ağlıyor. Bizlere bunları reva gördüler. Ama bizler bu sefer köşemize çekilmeyeceğiz.
Hayri Altınok, Hereke Çevre Derneği Başkanı. Şimdi e, bugün burada e, Köseler Köyü Yukarı Hereke arasında kurulması düşünülen e, katı atık bertaraf ve çöp depolama e, projesiyle ilgili toplandık. Yani tepkimizi ortaya koyduk. E, eylemi Yukarı Hereke Birlik ve Dayanışma Derneği organize etti. Bizler de sivil toplum örgütleri olarak bu mücadeleye katkı sunduk. E, projenin ben içeriğinden bahsetmek istiyorum. E, basında yüz elli dönüm diye bir rakam telaffuz ediliyor. Ancak bunun bin beş yüz dönüm olduğunu biz resmi belgelerle ispat edebilecek durumdayız. Yani e, rakamların küçültülerek e, insanlar bir nevi uyutulmaya çalışılıyor. E, katı atık bertaraf e, tesisi kapsamlı bir proje. Yani bugün için bin beş yüz dönüm bir alan e, tahsis edilmiş ise de sağ solu boş, yani ilerleyen zamanda bunun iki bin beş yüz, beş bin beş yüz olmasının önünde hiçbir engel yok. Bugün yani düşman askeri ilk adımını attığında eğer ki müdahale edilmezse e, bunun arkası gelecektir. E, buradaki tesisin en önemli özelliği, yani evsel atıkları, tıbbi atıkları toplamanın ziyade e, ötesinde e, altı yüz küsür kalem tehlikeli atığın, tehlikeli atığın da burada toplanacak olması. Bu altı yüz küsür e, kalem tehlikeli atık için e, ÇED raporunda, tanıtım dosyasında iki bin beş yüz metrekare alan tahsis edilmiş, yani toplama amaçlı. Şimdi bu detayları görünce bizim e, bu işi planlayanlara zaten hani başından beri güvenimiz yok. E, Dilovası'nı, Hereke'yi, artık e, Yukarı Hereke'ye de sıra geldi. İnsansızlaştırma projesinin yürüdüğünü görmekteyiz. Yani saldım çayıra, Mevlam kayıra mantığıyla e, sanayinin her istediğine olur verilmekte ama burada insanların yaşadığı ve insanların sağlığı unutulmaktadır. Resmi rakamlara göre yüzde otuz üç olan kanser oranları e, bugün için artık bizi ikna etmeyen rakamlardır. Bizim mahallemizdeki kanser oranları yüzde seksendir. Yani kanserden ölüm oranı bizim yaşadığımız bölgede yüzde seksendir. Eminim ki Dilovası'nda da benzer rakamlar vardır. Ama TÜİK bunları yüzde yirmi beş olarak açıklıyor. yüzde yirmi beş bile Avrupa ya da gelişmiş ülkelerin çok çok üzerindedir. Ee, Kocaeli'de yeni sanayi tesislerine artık izin verilmemesi, mevcutlarının da belli bir takvim dahilinde ıslah edilmesi, aşırı tehlikeli olanların, çevreyi çok kirleten tesislerin de e, mümkün mertebe, yani devlet destekli fonlarla e, taşınmasının sağlanması gerekirken biz her gün yeni bir sanayi tesisi, yeni bir kirleticiyle baş başa kalıyoruz. Şu anda e, yine bu çöp e, projesinin gerçekleşeceği alanın hemen sağında solunda, yani bir tanesi bin iki yüz dönüm, bir tanesi elli dönüm, bir tanesi elli iki dönüm, şey pardon elli iki diyorum da beş yüz yirmi dönüm. Yani sayısız taş ocağına ruhsat verildi son bir ayda. Şimdi e, bunları da dikkate aldığımızda burada tarım, hayvancılık, yani insanların geçim kaynağını sağlayan temel etkenler ortadan kalkıyor. Sadece sanayiye ucuz işçilikli köleler yetiştirilmek üzere bir planlama yapıldığını görüyoruz. Biz bu sürecin her zaman karşısında olacağız. Yani sadece çöp e, depolama alanıyla ilgili e, bir süreç başlatılmış değil. Cüruf e, depolama alanları, e, taş ocakları için de aynı süreç işletilecektir. Mücadele çok yönlü sürdürülecektir.
Yani ne kadar olumsuz tesis varsa bölgemize geliyor.
Şimdi e, olayın vahameti şurada. Artık Dilovası doldu, taştı. Yani Dilovası'ndaki kitlesel eylemlerin de e, etkisiyle artık Dilovası'nın merkeze yakın yerlerine e, sakıncalı tesisleri yapmaktan ziyade Dilovası'nın sırtlarına, yani yerleşim alanlarından beş altı kilometre uzağa bu tarz tesisleri yapmaya başladılar. Ama e, bir kirleticinin iki kilometre ya da beş kilometre ötede olmasının hiçbir farkı yoktur. Sonuçta bu kirleticidir. Çevre ve insan sağlığına zararlıdır. Bunun insansız bölgelerde ve tarım yapılmayan, hayvancılık, bahçecilik yapılmayan bölgelerde yapılması ve etrafının da insansızlaştırılması gerekirken böylesi adımlar atılmıyor. Yerleşim alanların orta yerine veyahut da hemen kıyısına e, insan sağlığını, çevre sağlığını ciddi olarak tehdit edecek adımlar atılıyor ve sonradan bunun zararları giderilmeye çalışılıyor. Ancak e, kanserin biliyorsunuz tedavisi yok.
Peki Hayri Bey, Kocaeli bölgesi için de alternatif önerebileceğiniz bir alan var mı çöp deponilik diye?
Evet, bu çöp projesi için biz e, basına bilgi verdik. En az dedik elli kilometre uzağa dedik. Yani şimdi Yukarı Hereke'de en az on bin insan yaşıyor. Dilovası'nda elli bin insan, insan yaşıyor. Köseler Köyü'nün nüfusunu bilmiyorum. Çerkeşli Köyü'nün nüfusunu bilmiyorum. Şimdi böyle e, Hereke'de toplamda yirmi beş bin insan yaşıyor. Şimdi böylesi bir alanın orta yerine bu tesisi yapmak yerine Buradan elli kilometre kuzey istikamette, e, Karadeniz'in hakim rüzgarlarının estiği yerde, e, insan sayısının e, elli yüzleri bulduğu bölgelerde, tarım ve hayvancılığın artık yapılmadığı bölgeler var. O bölgeleri biz tavsiye etmiştik. Yani yerleşim alanlarından en az elli kilometre uzağa demiştik. E, Karadeniz'e doğru yapabilirler. Yani o zaman biz onlara engel olmayız.
Teşekkür ederim Ali Bey.
Rica ederim.
Dilovası Ekoloji ve Sağlık Derneği Başkanı İsmail Sami. Bugün arkadaşların yapmış olduğu basın açıklamasına yönetim olarak katılım gösterdik. Arkadaşları kutluyorum. Ee, güzel bir oluşum sergilediler bir hafta içerisinde. İyi bir basın açıklaması yaptılar. Devamını bekliyoruz arkadaşlardan. Arkadaşları kutluyorum. Ee, bizim yapmış olduğumuz basın açıklamasında gerekli bilgileri vermiştim. Ancak şimdi bir milyon beş yüz on sekiz bin metrekare alanda kurulacak olan katı, öncelikle katı atık bertaraf tesisi kurulması için valilikten izin alınan ve sonrasında kimyavi atık e, ibaresi konularak kimyatı atıkların da bertaraf edileceğini söylediler ve bunlar ÇED raporlarında geçerli. Şimdi biz buna şiddetle karşıyız. Bunun gelmesi demek Dilovası ve bu bölgenin faciası demektir. Ee, öte yandan Dilovası'nın gelişimiyle alakalı birebir e, etkiliyor. Çünkü e, TOKİ alanına kuş bakışı altı yüz metre uzaklığında yapılacak olan tesis gerçekten tüm akarsuların başına ve derelerimizi, ovamızı, yurdumuzu, yuvamızı kirletecektir.
Evet, peki niye neden Dilovası? Kocaeli'nin herhangi bir noktası değil de neden Dilovası'na böyle bir tesis getiriliyor? Sadece Dilovası'nın atıkları mı burada bertaraf edecek?
Ya onun onun tek hayır hayır o, sadece Dilovası'nın atıkları değil. Şu an arkadaşın basın açıklamasında bahsettiği gibi e, İzaydaş'ın gelmesi, işte Dilovası'ndaki mevcut olan izaytaş otuz bir bin metrekare alanda yedi yıldır hala dolumu tamamlanmadı. Şimdi olacak bin, e, bir milyon beş yüz on sekiz bin metrekare alanda yaklaşık bir kırk yıl sürecek bir katı atık e, alanı kurulmak isteniyor. Biz ona karşıyız. Onun gelmesinde, yani her zaman Dilovası tercih edilmesinde Dilovası'nın siyasi iradesizliği söz konusu. Yani Dilovası'nda bir güçlü bir siyasi irade yok. Yani Dilovası siyasetçilerini buradan kınıyorum. Dilovası'nda siyaset yapan, e, AK Parti'de özellikle siyaset yapan yetkilileri derhal Dilovası'na sahip çıkmaya davet ediyorum. Çıkmaları gerekiyor çünkü sadece orada biz yaşamıyoruz. Orada onlar da yaşıyor, onların çocukları da yaşıyor. Hepsini bu soruna, e, bu soruna, bu sorun ortak sorunumuz olduğu için bu sorunu çözmelerine yönelik projeler geliştirmelerini ve kendi partilerinde bu tarz dileklerini ve düşüncelerini lütfen e, üstlerine bildirmelerini istiyoruz.
Yerel seçimlerde olsun, genel seçimlerde olsun on binden oy aldıktan sonra nedense siyasi irade hep Dilovası'na kötü bir tesis getirip konduruyor. Bunun sebebi sizce nedir?
Bunun sebebi maalesef e, tabii verilen oylardır. Şimdi adam e, bir çöp getiriyor, öte yandan seçim oluyor, yüzde yetmiş e, bir oy oranı alıyor, yani oy çıkartması oluyor. Adam diyor ki ya ben bu adama vurdukça vurayım yani, şimdi ben bu adamın başına izaytaşı getirdim. E, on iki bin oy alıyorken on beş bin aldım. Şimdi büyüğünü getirin de bari büyük oylar alayım yani.
<laughs>
Düşüncesi o.
Diyorsun ha.
E, Dilovası milletinin iyi niyetini suistimal etmektir. Yani insanları gerçekten e, çok ciddi şekilde rencide ediyorlar. Bu konuya derhal e, devlet yetkililerinin, devlet büyüklerinin, iktidar partisinin el atması gerekiyor ve bu sorunu gerçekten buradan alıp götürmeleri gerekiyor. Dilovası'nın geleceğini e, heba ediyorlar. Çünkü o e, kurulmak istenen alanın altı yüz metre ilerisinde bin altı yüz, e, bin altı yüz konutluk bir TOKİ çalışması var. Artı Dilovası'nın geleceği demektir o taraflar. Tepeci, köseler, demirciler tarafında konutlaşmaya yol açacak. Çünkü Dilovası artık dört tarafı sanayiyle kapatılmış, daraltılmış bir bölge. Bir bölü birlikleri hala bitmemiş bir bölge. Derhal bir bölü birliklerin bitirilip ve e, konutlaşmaya açılması gerekiyor.
Yani toplumsal olarak ve e, kentsel olarak nefes alacağımız bölgelere zararlı tesisler getirip konuluyor diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle yani kesinlikle yani kömürcüler konusunda da biz bu şikayetlerimizi dile getirdik. İzaytaş konusunda da şikayetlerimizi dile getirdik. Hastaneler konusunda da şikayetlerimizi dile getirdik. Artık yeter diyoruz. Artık söz milletindir, karar milletindir, yeter.